Genel olarak böbrek taşları diyet değişiklikleri veya ilaçlarla tedavi edilir. Bununla birlikte böbrek taşlarını önlemeye ve hatta tedavi etmeye yardımcı olabilecek bazı ev ilaçları da vardır. Nar suyunun antioksidan bakımından yüksek olduğu bilindiğinden böbrek taşlarıyla mücadele için idealdir. Antioksidanlar böbrek taşı oluşumuyla bağlantılı oksidatif stresi önlemeye ve azaltmaya yardımcı olur. Ayrıca 2009 yılında Böbrek Yetmezliği dergisinde yayınlanan bir hayvan deneyinin sonuçlarına göre nar suyu renal tübüler hücre hasarı üzerinde inhibe edici etkilere sahiptir. Nar suyu yeşil çaydan daha fazla antioksidan kapasitesine sahiptir. 1980'li yıllardan itibaren elde edilen verilerin 2011 yılında yapılan bir analizine göre böbrek taşı olan yetişkinlerin kan serumlarındaki antioksidanların %8 ila %11 oranında daha düşük seviyelere sahip olduğu tespit edilmiştir. Bu bulgu antioksidanların taş oluşumunu önlemeye yardımcı olabileceğini düşündürmektedir. 2014 yılında Urolithiasis dergisinde yayınlanan bir çalışmada tekrarlayan böbrek taşı olan hastalara 90 gün boyunca 1000 mg nar özü verildi. Araştırmacılar daha sonra katılımcıların idrarını analiz ettiler ve nar ekstresinin idrardaki kalsiyum oksalat konsantrasyonunda azalmaya yol açtığını buldular. Ayrıca oksidatif streste bir azalma tespit ettiler. Limonata terapisi sitratürik etkisi nedeniyle hastalar için makul bir alternatif gibi görünmektedir. Limon suyu sitrat içerdiği için böbrek taşlarının, özellikle de en yaygın böbrek taşı türü olan kalsiyum taşlarının önlenmesine yardımcı olabilir. Günde yarım bardak saf limon suyu farmakolojik tedavi ile aynı miktarda sitrik asit sağlar. Harvard'a bağlı Massachusetts General Hospital'da böbrek taşı programının yöneticisi olan Dr. Brian Eisner, araştırmalar her gün içilen 2 tane limon suyunun idrar sitratı arttırabileceğini ve muhtemelen böbrek taşı riskini azaltabileceğini göstermiştir şeklinde konuşmuştur. San Diego Kapsamlı Böbrek Taşı Merkezi Direktörü Roger Sur'a göre, limon narenciye türleri arasında böbrek taşı oluşumunun doğal bir inhibitörü olan en yüksek oranda sitrat içerir ve limonata içmek böbrek taşlarının önlemenin yollarından biridir. Limon, böbrek taşı oluşumunu doğal olarak önlediği kanıtlanmış yüksek miktarda sitrat içerir. Üroloji dergisinde yayınlanan bir çalışma, şekersiz limonata tedavisi alan hastaların daha yavaş oranda böbrek taşı oluşturduklarını göstermiştir. Wisconsin Üniversitesi'nde üroloji profesörü olan Steven Nakada, böbrek taşı merkezimizdeki hastaları tedavi ederken herkesi limonata terapisine alıyoruz şeklinde konuşmuştur. Duke Üniversitesi Kapsamlı Böbrek Taşı Merkezi'nde araştırmacı olan David Kang ve meslektaşları, 4 yıl boyunca limonata tedavisi gören 12 böbrek taşı hastasını takip etti.
Hastalar limonata içtikleri zaman daha az böbrek taşı yüküne sahiptiler ve limonata tedavisine başlamadan önceki duruma göre daha yavaş oranda böbrek taşı oluşturdukları görülmüştür. Böbrek taşları için en iyi ev ilaçları arasında limon ve nar suyu bulunur. Araştırmalar bu sıvıların böbrek taşı oluşturmak için idrarda bir araya toplanan mineralleri ve tuzları parçalamaya yardımcı olabileceğini göstermiştir. Ancak meyve suyu ürünleri dışarıdan satın alınacaksa etiketleri dikkatlice incelenmelidir. Birçok limon suyu ürünü az miktarda saf limon özü ve yüksek miktarda tatlandırıcı içerir. Bu da aslında böbrek taşı riskini arttırabilir.